Nöbetçi subayların hepsi uyuyor o saatte. <laughs> Oğlum kollarım koptu ya. Ulan iyi ki bir yardım edelim dedik şu hale bak. Geliyor. Ay neyse birader. Ben sinirlendim yani sonuç olarak. Ne haber beyler? Ne haber? Eyvallah. Öyle takılıyoruz ya. Sohbet ediyoruz. Gel istiyorsan takıl sen de. Sohbetimiz olsun. Niye burada takılıyorsunuz? Nereye gidelim? Diğerlerinin hepsi mal, anlamıyorlar bizim muhabbetten, anlıyor musun? Şş. Pis be oğlum. Anlamadım valla. Ulan ne acayip adamsın, pis be oğlum, içiyoruz yani, anlasana. Aman abi ne yaptınız, ya yakalanırsanız? Şş. Yakalanmayız oğlum, bak sabah içtimadan sonra tuvalette içiyoruz. Böylece kimse şüphelenmiyor. Abicim ne işiniz var içiyle filan? Yakalanırsanız oyarlar vallahi. Ne yapalım hocam? Başka türlü geçmiyor zaman. Askerlik işte. Hem zaten Seyfi manitası terk etti. Moralimiz bozuk. Ne? Ha. Evet ya. Çok fena. Öyle. Kafana eserse seni de bekleriz takıl istiyorsan. Ya uşaklar ne yapacağım şimdi ben ya? Ulan ne edeceksin işte? Gidip evleneceksin. Erkek adamla etme, yoksa Levent üstlemeni. Hmm, hmm. Günaydın. Günaydın komutanım. Dün sizi yormadık inşallah. Eşyalar değil ama kararsızlığınız bir parça yordu komutanım. <laughs> ne kadar centilmen biri olduğunuz bir kere daha ortaya çıktı. Zaten biz kadınlara bir ev yerleştirirken, bir de alışveriş yaparken tahammül etmek zordur. Bir de araba kullanırken komutanım. <laughs> Doğru. Ama sen bayağı dayanıklı çıktın. Seninle evlenecek kadın yaşadı valla. Teşekkür ederim komutanım. Günaydınlar. Günaydın, Günaydın komutanım. Levent'ciğim. Bölüğünle ilgili bir sorun olduğunda direkt sana söylememi rica etmiştin yanlış hatırlamıyorsam. Evet komutanım hayırdır? Hmm. Seninkiler tuvalette içki içiyorlarmış. Hayır. Neymiş bu sabah sabah çok önemli olan şey? Birazdan açıklayacağım komutanım. Buna gerek var mı komutanım? Biz de her gece ne oluyor burada Ferit? Ee, özür dileriz komutanım. Sesimiz çok yükseldi galiba. Fark etmedik. Burada ne oluyor dedim. Ee, komutanım, Ahmet Bahçavuş'un bizim kar topuna... Yani Şakir'e bir görev vermiş. Biz de temizlik aksamasın diye hemen buraya koştuk. Kendi görevimizin başına derhal geçeceğiz komutanım. Peki... Bu ne? aman komutanım tuzuru. E, komutanım lekeler çıkmıyordu. İhtiyaç var ucuz yollu olsun diye açık satılanlardan alalım dedik. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Tahir Yüzbaşı, ne gösterecekseniz gösterin artık. Benim gördüğüm kadarıyla burada çalışan askerlerden başka bir şey yok. Vallahi öyle dediler komutanım. Ekmek musaf çarpsın. Şimdi ben çarpacağım sana. Çık dışarı gözüme gözükme. Emredersiniz komutanım. İçki sofrasına meze yaparım seni adam olacak, insan ol. Ferit, Seyfi. Evet. Emredin komutan. Siz mi tezgahladınız bunu? Evet. evet, komutanım. Öyle mi? Ne alt etmeye? Komutanım. Hakkımızda yerli yersiz söylentiler çıkarıyordu. Ya dövecektik ya da böyle bir şey yapıp sizin bize inanmanızı sağlayacaktık. Niye? Direkt gelip bana söyleseniz size inanmaz mıyım? Komutanım güveninizi sarsacak o kadar çok şey yaptık ki yerinizde olsak biz de inanmazdık. Bana bakın. Yaptığınız şeyle övünmeye, sağda solda anlatmaya kalkmayın. İkinizin de askerliğini yakarım. Bir komutanını size ne yapmış olursa olsun onu küçük düşürmek sizin haddiniz değil. Anlaşıldı mı? Emredersiniz, Emredersiniz komutanım. İyi. Şimdi çıkın dışarı. İkincisi de gözüm görmesin. Emredersiniz komutanım. Bu çocukları iyi terbiye ediyorsun sen. Nedir bunun yolu? Biraz korku, çokça da sevgi komutanım. Vay. Bunu bir yere not edeyim. İyi de sana. Ne olsun? Seyfi biraz vaktin var mı? Tabii. Ee, ben seni yolda yakalayayım. Ha, ha. Eyvallah. Tamam. <laughs> Seyfi, bak ben duygularını çok kolay ifade edebilen bir insan değilim. Şu anda bunları konuşmasak olur mu? Tamam. Sözünü kestiğim için özür dilerim. Ama ben ne diyeceğini biliyorum. Ve... Cevabım da bu zarfta. Görüşürüz. Görüşürüz.